Herkese merhaba. Bugün İstanbul'da harika bir hava var. Güneşli, sıcacık. Artık yazı iyiden iyiye hissediyoruz. Ben de çok mutluyum. Bu güzel havayı da fırsat bildim. Şehrin haylazı Nissan Juke'la birlikte yollara attık kendimizi ve minik dostlarımızı doyurmaya gidiyoruz. Bakalım nasıl tepki verecekler. Onları gördüğümde ben ne kadar mutlu olacağım tahmin bile edemiyorum şimdi. Tabii ki bir yere uğrayacağız. Onlara mama alacağız. Birazdan orada olacağım.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Yola çıktık. Ne tarafa doğru gidiyoruz? Hemen onu belirteyim. Ee, Beykoz tarafında, Polonezköy tarafında Hüseyinli Köyü'nü geçtikten sonra e, hayvanlar artık oralarda o yol boyunca zaten her yerde bulabiliyormuşsunuz. Ben de o yöne doğru gidiyorum. Bakalım her bulduğumuz noktada minik dostlarımızı beslemeye koyulacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Şimdi ilk minik dostlarımı buldum. Birazcık onları besleyeceğim. Ondan sonra yola devam edeceğim. Bu yol üzerinde bir sürü hayvan var. Onların hepsini doyurmaya çalışacağım. Gel, gel. Bazı dernekler buraya gelip zaten mama bırakıyorlarmış ama genelde böyle e, et ve ekmek tarzında e, yemekler. Ben de kuru mama bırakıyorum. E, yol boyunca hep böyle tatlı minik dostlarla karşılaşıyoruz. Her karşılaştırdığım, karşılaştığımda da durup onlara mamalarını veriyorum ve yola devam ediyorum. E, burası Beykoz tarafında Hüseyinli Köyü'nü bitirdikten sonra başlayan e, bir yol aslında. Hani herkes hemen hemen biliyor burayı. E, bulmak çok zor değil. E, ama şuraya geldiğimde şunu gördüm. E, bu minik dostların daha çok yemek dışında da e, sevgiye çok ihtiyaçları var. E, çok cins köpeklerle de karşılaşabiliyorsunuz burada. O yüzden buraya hem geldiğinizde onlara mama getirebilirsiniz hem de birazcık onları sevebilirsiniz. O zaman çok mutlu oluyorlar ve sizin yanınızdan hiç ayrılmıyorlar. Şu an gördüğünüz gibi.
Şimdi size sarışın yol arkadaşımdan bahsetmek istiyorum. Nissan Juke'la beraberiz. Aslında şehrin haylazı diye kendine özel has bir adı da var. Adı üstünde şehrin haylazı demişler ama boşuna dememişler. Gerçekten böyle haylaz bir duruşu var ve sarı renk kullanıyorum şu anda. Gelirken bir sürü insan böyle taksi muamelesi yaptı bana ve taksicilerden de çok fazla yol aldım. Ee, o yüzden böyle çok mutluyum. Herkes otomobile bakıyor. Ben seviyorum böyle otomobile bakılmasını. Ee, hemen biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. bir nokta altı litre benzinli bir motora sahip, yüz on yedi beygir. Ee, C V T şanzıman var üzerinde. O yüzden rahat bir yolculuk yapabiliyorsunuz. Direksiyonu çok sevdim çünkü bütün, e, kullanacağınız her şey direksiyon üzerinde mevcut ve rahat bir, e, noktada ve giderken, seyahat ederken burada çok kolay bir şekilde radyoyu, e, kontrol edebiliyorsunuz ya da telefonla konuşacaksanız hemen buradan cevaplayabiliyorsunuz. Onlar çok rahat. Cruise kontrol hem-, hemen elinizin altında ki ben bunu uzun yolculuklarda çok fazla kullanıyorum. E, burada sürüş modları var. Hemen ondan bahsedeyim. D mod yaptığınızda hemen buradaki ekran, e, sürüş modlarına geçiyor. Normal, spor ve eco. E, Eco modda hani, e, adı üstünde ekonomik kullanmanızı sağlıyor. Normal modda herhangi bir sistemi değiştirmiyor. Her şey normal kalıyor. Spor moddaysa otomobilin, e, hemen sesi bile değişiyor. yüz on yedi beygiri her şekilde hissedebiliyorsunuz. O yüzden bu, e, spor modunu böyle çok ekonomi yapmayacağınız zamanlarda kullanabilirsiniz. Hemen tek tuşla, e, spor moda geçebiliyorsunuz. Ben biraz öyle kullandım. Sonra birazcık da ekonomi yapmak istedim. E, tüketimimi azaltmak istedim. E, hemen tüketim demişken bahsedeyim. Yaklaşık dört yüz kilometreye yakın bir, e, yol yaptım. Ve şu an sekiz nokta sekiz litre yakıt tükettiğimi gösteriyor. E, benzinli bir motora sahip zaten. O yüzden hani sekizin altına düşer miydi? Dikkat etseydim düşerdi muhtemelen ama ben hiç dikkat etmedim. Çünkü böyle çok ekonomi yapmasını sevmiyorum. Yüksek tempolarda kullanıyorum. Çok fazla ekonomi kullanmaya çalışmıyorum açıkçası. Bir de Climate var. Climate'e bastığınızda da hemen klima oluyor. Sıcaklığı, işte nereye üflemesini istediğinizi hemen ayarlayabiliyorsunuz. Böyle iki şeyle, e, kullanabileceğiniz, iki modlu kullanabileceğiniz bir, e, sistem var burada. Şehrin haylazı Nissan Juke hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bana keyifli bir yol arkadaşı oldu. E, otomobil hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz de web sitemi ziyaret edebilirsiniz ya da kendi sitelerinden de daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz.
Şu anda Beykoz Belediyesi'nin rehabilitasyon merkezinin önündeyiz. Burası bir barınak aynı zamanda ve veteriner eşliğinde de köpeklere e, bakım yapılıyor. Ama dışarıda pek çok köpek var. Biz de onların hepsine ulaştık. Hepsine mama verdik. Mama verme şansımız oldu. E, onları gelip beslemek lazım her daim. Unutmamak lazım küçük dostlarımızı. E, hepsine ulaştığımız için şu an çok mutluyum. Günün sonuna geldik. Şu an çok keyifle dönüyorum eve. Çünkü pek çok sokak hayvanını sevdik, besledik. Onların bir şekilde karınları doyuyor ama en çok sevgiye muhtaçlar. Sevgiye çok açlar. Onları gelip buraya severseniz, birazcık da doyurursanız eminim siz de benim kadar keyifle evlerinize dönebilirsiniz. Pet shoplardan hayvan edinmek yerine bence buralardan bu kadar çok cins hayvan varken burada onlardan birine ev sahibi yapmak bence çok daha keyif verecektir size. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.